Allah'a ermenin anlamını belirttikten sonra bilmelisin ki Allah'a erenler mertebe mertebedir. Bir kısmı zata delil olması yönünden sadece Allah'a delalet eden zati bir isme ererler. Bu isimler bizdeki özel isimler gibidir ve anlamları bilinse bile başka bir şeye delalet etmezler. Bu kişinin hali Allah'ın celalinde kendisinden geçmiş melekler ve mükerribiyun meleklerinin hali gibidir. Onlar Allah'tan başkasını bilmedikleri gibi onları da Allah'tan başkası bilemez. Bir kısmı ise kendisini Allah'a ulaştıran veya Allah tarafından kendisine tecelli eden isim yönünden Allah'a erer. Böylece bilgisini kendisini ona ulaştıran isim yönünden alır. Söz konusu bu iki adam ya da şahıs ki bunlar kadın da olabilir, Hakka erdiğinde kendilerini Allah'a ulaştıran isim yönünden ermişlerse onu müşahede eder ve görme kesinliğine sahip olurlar. Bu durumda bu isim El-Halik, yaratan, El-Bari gibi bir fiil sıfatı veya Eş-Şekur ve El-Hasib gibi nitelik sıfatı veya El-Gani gibi tenzih sıfatı talep eder. Bu durumda Hakka erme söz konusu ismin hakikatinin verisine göre gerçekleşir. Eren insanın meşrebi, zevki, kanması ve vecdi bu isimden ortaya çıkar ve onu aşmaz. Demek ki Hakka erenler meşrep olarak farklılık işte buradan kaynaklanıyor. İsimlere erdiği isimler cihetinden aldıkmaları, almaları, nemalanmaları. Böylece kişinin haline hakim olan şey bize göre bu ilahi ismin hakikatinin verdiği şeydir. Böylece sen de onu bu isme izafe eder ve onunla çağırır. Yani Abdüşşekur, yani şükredilenin kulu. Abdülbari, yaratanın kulu. Abdülgani, muhtaç olmayanın kulu. Abdülcelil, yüce olanın kulu. Abdülrezzak, rızık verenin kulu gibi isimlerle isimlendirirsin. Hakka erenler kendilerini ulaştıran isimden başka bir isme ulaşmışsa, bu durumda bilinmeyen ve kişinin halinin ulaştığı ismin hakikatinin verisine uymayan bir bilgi getirir. Böylece eren kişi bu makamda bilinmeyen şeyleri dile getirir. Bazen bu bilgi hakkında sufilerin yolunu bilmeyen kimseler kendisine tepki gösterir ve insanlar onun bilgisinin halinden yüksek olduğunu görür. Bize göre böyle bir insan kendisini erdiren ismin müşahedesine ulaşan kimseden daha üstündür. Çünkü böyle bir insan bilinmeyen ve haline uygun olmayan bir bilgi getirmez. Bu durumda insanlar onun bilgisinin halinden aşağı ve altta olduğunu görür. Ebu Yezid el-Bestami şöyle der: Arif söylediğinden yukarı, alim ise söylediğinin altında olan kişidir.
Arif söylediğinden yukarı, yani aslında söylediği sözün hakikatinden daha yüksek hakikatlere sahiptir arif. Ama her hakikat dile getirilmeyeceği için bulunduğu mertebenin aşağısından konuşur. Alim ise söylediğinin altındadır. Alim hakikatte o mertebede değildir. Ama o mertebeyi ilmiyle anlatır. O mertebeyi yaşamış hali yok onun. Ama ilmen anlatır. Böylece erenlerin mertebelerini senin için sınıflamış olduk. Onların bir kısmı döner, bir kısmı dönmez dedik. Dönenler de iki kısma ayrılır. Bir kısmı Ebu Medyen gibi isteyerek döner. Bir kısmı ise Ebu Yezid gibi zorla ve mecburen döner. Allah Ebu Yezid'e peygamber için irşat ve hidayet varisi olmasını sağlayacak nitelikleri giydirdiğinde Ebu Yezid onun katında halka doğru bir adım atmış ve bayılıp düşmüştü. Rabbine müşahede ettiği noktada dön diye Allahu Teala nida edince Ebu Yezid halka doğru, dönüşe doğru bir adım atmakta attı ama düştü, bayıldı huzurda. Hemen bir nida duyuldu. Sevgilimi bana getiriniz. Onu benden ayrılmaya tahammülü yoktur. Allahu Teala böyle nida etti. İşte Ebu Yezid Bestami o makamda kalanlardan. Böyle bir ermiş insanların yanına çıkmayı istemez. O hal sahibidir.